Ölmedim ölemem son günü göreceğim hayalim var. Gece gündüz zorladım yolları sormadım onlara çünkü hayalim var. Farlar gece yarısında parlar. Bari bu gece bizim olsun. Oyun sonum olacaksa çok dost, çok risk. Fight Club, Crossfit. Eskilerde dinlenirdi kombin. Şimdi alır sadece bir kombin. Sokağım hapishane gibi bro. Burada çürüyordu gençliğim. Kurtarıcı meleğim dedi bana henüz geç değil. Kovaladık gece gündüz kavga, başı sonu problem, o yolları geçti. Boşu cebimiz buna rağmen yine freshti. Şimdi markalara olur adımız prestij. Tabutlara çivileri çaktık. İnan bütün hesapları kestik. 87'den bugüne yaşadım ama şimdi doğdu tepki. Ölmedim ölemem son günü göreceğim hayalim var. Gece gündüz zorladım yolları sormadım onlara çünkü hayalim var. Bu gece sabah olmaz. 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 Bu gece sabah olmaz.
İyi akşamlar.
Bu gece sabah olmaz.
Bum bum baba freezy, buldum para easy. Rapim damardan uzun hava gibi. Şampanyayı yudumladım wee wee. Ne iş amcaoğlu, durumların iyi mi? Ben bir Gram Ring soldier, elimde bir vodka. Gece sabah olma. Her tarafta brolar, yarın hangover. Selfie'leri sonra. İşte geçit çok. Bizde rezillik yok. Bu bir terbiyesiz job. Derdimiz gerçekten her gün hip hop. Bütün marketi güçle mahvet. Nasıl okudum baba üf felaket. Öbür rapçiler böyle çüş lan affet. Benim böyle zayıf gibi Türkçem var ki. Bizim Hennessy eski, hendimde teklif. Mercedes peki. Yarın denizde jet ski. Fresh'tir bu tek team. Ekrem ve Tepki.
Bu gece sabah olmaz. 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 Bu gece sabah olmaz.